Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, ligin zayıf ekiplerinden Granada ile ligin son şampiyonu ve dev ekibi Barcelona karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Granada, deplasman ekibi Barcelona'yı ağırlıyor. Ev sahibi Granada şu ana kadar çok kötü bir oyun ortaya koydu ve hiç ama hiç keyif vermiyor. Deplasman ekibi Barcelona ise çok etkili maçlar çıkarmaya başladı ve ofansif anlamda da toparlandı. Bu deplasmanda da ben zorlanacaklarını zannetmiyorum. Gollü bir Barcelona galibiyeti izleriz. Tahmin M S iki Vimp, bir nokta beş üst oran bir nokta otuz beş.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.